Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Çok kıymetli dinleyicilerim, sevgili öğrencilerim, Radyo Dershanesi'nin yeni bir bölümünde sizinle birlikteyiz. Bu birlikteliğimizde inşallah kitabınızın 228. sayfasında yer alan ve bir önceki programımızda tamamlayamadığımız diyalog tamamlama alıştırmasını tamamlayarak programımızı başlatmış olacağız ve devamında kitabınızın bu sayfasında sayfa 228'de yer alan 5 numaralı alıştırma ve devam üzerinde duracağız. Sayfa 228'de yer alan 8 numaralı cümleye bakalım. Bu alıştırma kitabınızda sayfa 227'de yer alan bir arka sayfadan bahsediyorum. 4 numaralı alıştırmanın 8. cümlesi. Yedukku bâi'ul lebeni el-bâbe es-sâdisete ve'n-nisfe sabahan şeklinde bir cümle görüyoruz. Süt satıcısı kapıyı sabahleyin 6.30'da çalar anlamında bir cümle var burada. Yedukku bâi'ul lebeni el-bâbe es-sâdisete ve'n-nisfe sabahan. Süt satıcısı yani sütçü kapıyı sabahleyin 6.30'da çalar. Peki biz muhatabımıza ne tür bir soru yöneltmişiz ki muhatabımız bize böyle bir cevap vermiş olsun diye düşünelim. Muhatabımıza şöyle bir soru sormuşuzdur. Meta yedukku bai'ul lebeni el-bâbe. Meta yedukku bai'ul lebeni el-bâbe. Sütçü kapıyı ne zaman çalar anlamını taşıyan bir soru yöneltmişiz ve muhatabımız da bize burada kaydedilen cevabı vermiş. 9 numaralı cümlede yine soru hazfedilmiş, yani gizlenmiş, soru bölümü boş bırakılmış ve cevap bölümünde fisseneti erbaatu fusulin şeklinde bir cevap kaydedilmiş. Yılda 4 mevsim vardır anlamında bir cümle.
Bu cümleyi irab ederek irab bilgilerinize şöyle kısaca işarette bulunmuş olalım. Bu cümle haberin öne geçtiği cümle türünü örneklendiren bir cümle. Fisseneti haber mukaddem ve erbaatu fusul mübteda muahhar. Yani fisseneti mukaddem haber, erbaatu fusulin muahhar mübteda. Muahhar mübteda izafet terkibinden yani isim tamlamasından müteşekkil. Erbaatu mudaf, fusulin mudafun ileyh. Hatırlıyorsanız 3 ile 10 arası sayılarda, yani sayısı 3 ile 10 arasında değişen varlıkları sayarken adetle madud arasında izafet terkibi yani isim tamlaması ilişkisi vardır demiştik. Madud hangi formüle göre getirilir demiştik, hatırlıyor musunuz? 3 ile 10 arasında madudun geliş şeklinin bir formülü vardı. Kendimize özgü bir formüldü bu. Canım formülünü vermiştik size. Canımın C'si cem, N'si nekra ve M'si ise mecruru sembolize ediyordu. Canım ifadesinde yer alan A ve I ünlülerini iptal ediyoruz, siliyoruz ve geriye kalan C, N ve M harflerini cem, nekra ve mecrur şeklinde açıyor. Bu şekilde 3 ile 10 arası sayıların mağdutlarının geliş şeklini formülize ediyorduk. Peki fusul cem mi? Cem, faslın cemi. Fasıl müfret, fusul cem. Peki nekra mı? Nekra, başında lam-ı tarif yok. Mecrur mu? Mecrur. Her ne kadar burada fusulin şeklinde kesra tenvini ismin sonunda yer almasa da biz burayı fusulin şeklinde okuruz. Böyle okumamız gerektiğini biliriz. Ve son olarak bu ikisi arasında yani erbaatu adediyle sayısıyla fusulin madudu yani sayılanı arasında bir isim tamlaması ilişkisi olduğunu biliriz. Haddi zatında fusul kelimesinin mecrur olmasının sebebi de budur. Yani sayıyla, kendisinden önce gelen sayıyla bir izafet ilişkisi içerisinde bulunmasıdır. Peki fisseneti arbaatu fusulin, yılda 4 mevsim vardır anlamında bir cümle dedik ve irab bilgilerinizi tazelemek için cümleyi irab ettik.
Cevabı bu şekilde olan bir cümlenin sorusu ne olmalı sizce? Nedir dediniz? Kem faslen fisseneti demelisiniz, böyle demeliydiniz. Kem fusulen fisseneti şeklinde oluşturursak soru cümlesini doğru olmaz. Çünkü kemden sonra gelen isim için de şunu söyledik diye hatırlıyorum. Daha önceden söylediysek tekrar etmiş olalım. Söylemediysek yeni bir bilgi olarak size takdim etmiş olalım. Kem soru edatından sonra gelen isim için manım şeklinde bir formüle sahibiz. Biraz önce canım formülünden bahsediyorduk. Şimdi de manım formülünden bahsediyoruz. Nedir bu manım? Neyin nesidir? Canım formülündeki A ve I ünlülerini sildiğimiz gibi manım formülünde de A ve I ünlülerini sileriz ve geriye kalan M, N, M harflerini müfred, nekra ve mansup şeklinde açarak okuruz. Manım ifadesini müfred, nekra ve mansup diye anlayabiliriz. Yani kemden sonra gelen isim 1, müfred olmalı. 2, nekra olmalı. 3, mansup olmalı. Hangi durumda yalnız? Herhangi bir varlığın sayısı soruluyorsa, adedi sorulduğunda, vakit sorulurken böyle hareket etmiyoruz. Saatler konusunu henüz yeni tamamladık biliyorsunuz. Kem saaten demiyoruz. Ne diyoruz? Kemis saatu diyoruz. Saat kaç? Saat kaç ifadesindeki kemis saatüyü, bu ifadeyi şu an üzerinde çalıştığımız manım formülü ile karıştırmayın. Orada vakit soruluyor. Yani saatin adedi sorulmuyor. Siz bir saatçi dükkanına girseniz ve ben saat satın almak istiyorum deseniz, çokça saat alacağım deseniz, saatçi size kaç saat alacaksınız diye bir soru soracaksa, o zaman kem saaten turidu şeklinde bir cümle kurarken kem saaten diye kurar cümlesini. Ancak vakit sorulacağında, vakit tayin edileceğinde kemis saatu soru cümlesi kullanılır. Bu manım formülünün dışında tutulur. Peki faslen kelimesinin müfret, nekra ve mansup olması gerektiğini hatırladık. Kem faslen fisseneti, yılda kaç mevsim vardır? Fisseneti erbaatu fusulin, yılda 4 mevsim vardır.
10 numaralı soru cümlesine geçiyorum sevgili öğrencilerim. Mahiye fusulus seneti. Yılın mevsimleri nelerdir? Mahiye fusulus seneti. Yılın mevsimleri nelerdir? Fusulus seneti hiye diye cevap veririz. Yani cevap cümlesine böyle başlarız. Fusulus seneti hiye. Yılın mevsimleri şunlardır. Er-rabi'u ve sayfu vel harifu ve şitâ'u. Fusulus seneti hiye er-rabi'u ve sayfu vel harifu ve şitâ'u. Yılın mevsimleri şunlardır. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış. 11 numaralı cümle. Mâ hiye eyyâmul usbu'i. Haftanın günleri nelerdir? Anlamında bir soru cümlesi. Mâ hiye eyyâmul usbu'i. Haftanın günleri nelerdir? Cevabı şöyle oluşturmalıydınız. Eyyâmul usbu'i hiye. Eyyâmul usbu'i hiye. Es-sebtu vel-ahadu vel-ithneyni vel-thulâthâ'u vel-erbi'â'u vel-hamisu vel-cumu'atu. Cumartesiden cumaya kadar günleri saymaya es-sebt ifadesiyle başlıyoruz. Cumartesiyle. 12 numaralı soru cümlesi mahiye şuhuru seneti. Evet, mahiye şuhuru seneti ne demek? Yılın ayları nelerdir? Mahiye şuhuru seneti, yılın ayları nelerdir? Cevabımızı şöyle vermeliyiz bu soruya. Şuhuru seneti hiye Yenayir, Febrayir, Maris, İbril, Mayu, Yunye, Yulye, Ağustos, September, Oktober, November ve December. Ocak'tan başladık ve Aralık'ta bitirdik. Evet efendim, 15. dersin alıştırmalarından olan 4 numaralı alıştırmayı da tamamladık. Sıra bu dersin 5. alıştırmasına geldi. Ekmil kemafin nemuzeci vatbid bişşekli. Örnekteki gibi tamamla ve harekele anlamında bir talimat var burada. Ekmil, tamamla, kemafin nemuzeci örnekteki gibi, vadbit bişşekli ve harekele. Yakra'ul muallimanil kitabe şeklinde bir cümle var örnek olarak verilen.
Yakra'ul muallimani el kitabe. İki öğretmen kitap okuyor anlamında bir cümle. Hemen sol tarafta yer alan cümleye bakalım. Yakra'ul muallimunel kitabe. Öğretmenler kitap okuyorlar anlamında bir cümle. Yakra'u el muallimanil kitabe ve yakra'ul muallimunel kitabe. Bu cümlelerin her ikisinin de fiil cümlesi olduğunu görüyoruz. Çünkü cümle fiille başlıyor. Yakra'u fiil, el muallimani fail, el kitabe ise mef'ul. Sol tarafta yer alan cümlede de yine yakra'u fiil, el muallimune fail, el kitabe mef'ul. Burada dikkatinizin çekilmesi istenen, yani dikkatinizin toplanması gereken bir husus var. O da şu. Biraz sonra 6. ve 7. alıştırmada da inşallah bunları çalışırken ortaya çıkacak zaten. Tesniye ve cem konusu hatırlatılacak size. Ve haddi zatında sadece tesniye ve cem konuları sadece hatırlatılmakla kalınmayacak. Tesniyenin ve cemin irapları verilecek. Bu konu oldukça önemli bir konu. Yani okuduğunuz metinde okuyacağınız ifadeleri doğru anlayabilmeniz veya bir ifadeyi, Türkçe bir ifadeyi Arapçaya doğru çevirebilmeniz veya düşündüğünüz bir şeyi Arapça doğru ifade edebilmek, sözlü olarak doğru biçimde dile getirebilmeniz için bu bilgilere sahip olmanız gerekecek. O açıdan bu bölümler üzerinde, yani 5, 6 ve 7. alıştırmalar, hatta devamında 8. ve 9. alıştırmalar üzerinde çokça duracağız. Yani bu bölümleri iyice anlamanızı sağlayıncaya kadar üzerinde durmamızı gerektirecek derecede ehemmiyete sahip konular bunlar. Tesniyenin ve cemin irabı diye adlandırabileceğimiz bir konu başlığı üzerinde bu konuları size vereceğiz. Şimdiden bir ödevlendirme yapalım isterseniz. Kitabınızın 231. sayfasında yer alan 10 numaralı alıştırma var. Sayfa 231'de 10 numaralı alıştırma Ecib alel esiletil atiyeti başlığını taşıyor. Aşağıdaki soruları cevapla. Bu sorular parçaya göre Bir kısmı parçaya göre, bir kısmı da ve az miktarda olanı zannediyorum. Bizzat sizinle ilgili, kendi şahsınızla ilgili sorular. Bu soruları cevaplamanızı istiyorum. Bu soruları defterlerinize cevaplayın. Biz cevaplarını size verdiğimiz zaman cevaplarınızı kontrol edersiniz. Sayfa 232'de yer alan çerçeve içerisindeki bölümü de defterlerinize yazın sevgili öğrencilerim. Bu bölümde defterlerinizde bulunsun. Sayfa 232'de çerçeve içerisinde yer alan cümleler üzerinde de çokça duracağız. Bunlar da hakikaten çok önemli cümleler. Yani i'rab konusunu kavrayabilmeniz için bu cümlelerin üzerinde de durmamız gerekiyor. Evet, ondan not alalım. Sayfa 232'de yer alan çerçeve içerisindeki bölüm defterlere yazılacak diye notumuzu düşelim. Peki sayfa 228'de yer alan 5 numaralı alıştırmaya dönüyoruz tekrar. Tesniye ve cem konusunu bir hatırlayalım. Bu konuyu hatırlamaya ihtiyacımız var şu anda. Tesniyenin diğer adı neydi diye sorsam ne dersiniz? Tesniye kavramının Arap dilindeki diğer karşılığı, diğer adı neydi? Müsenna. Bunu rahatça söyleyebiliyorsunuz zannediyorum. Müsenna. Peki tanımı neydi? Tesniye ya da müsennanın tanımı neydi? Birden fazla, üçten az desek. Sayısı bakımından ne demiş oluruz? 2 demiş oluruz değil mi? Birden çok, üçten az. Yani iki varlığa delalet eden isimlere tesniye isimler denir şeklinde tesniyenin tanımını hatırlayabiliriz. Ya da şöyle söyleyebiliriz. Cinsiyeti bakımından da söz konusu ismin durumuna işaret etmemiz gerekirse, müzekker veya müennes, ikil varlıklara delalet eden isimler tesniyedir. Diğer adıyla müsennadır dersek, tesniyeyi tanımlamış oluruz. Bu arada bir boş formülümüz vardı. Uzun zamandır bu formüle atıfta bulunmadık zannediyorum. Radyo dershanesini düzenli olarak takip eden dinleyicilerimiz, öğrencilerimiz bu formülü çok iyi biliyorlar. Boş formülünü. Boşun B'si neyi ifade ediyordu? Neyi sembolize ediyordu? Evet, bunu rahatça cevaplayabilirsiniz. Belirlilik, belirsizliği bakımından isim. Peki boş ifadesinde sadece yalnız bir ünlü var. O ünlüsü, O harfi. Peki o şimdi nerede?
Bu soruya radyo dershanesini yine düzenli takip eden her öğrencim, her dinleyicim yine kendimize özgü latifemizle o şimdi asker diye cevap verir. Peki boşun S'si sayısı bakımından ismi, C'si cinsiyeti bakımından, H'si ise harekesi bakımından ismi sembolize ediyordu. Belirlilik belirsizliği, sayısı, cinsiyeti ve harekesi bakımından isim diye boş formülünü açmıştık. Peki bu formülde yer alan sayısı bakımından isim başlığı altında ismin müfret, müsenna ve cem diye üçe ayrıldığını ifade ettik. Müfredin tekil, tesniyenin ikil, cemin ise çoğul varlıkları ifade ettiğini çalıştık. Peki boşu hatırladık. Müfret, tesniye ve cemin bu kavramların neyi ifade ettiğini hatırladık. Tesniyenin tanımını verdik. Tesniyenin elde edilişi ve sonrasında cemin tanımını ve elde edilişini tekrar edeceğiz ve 5. alıştırmayı rahatça anlayabilmeniz için bir giriş yapmış olacağız. Ancak şimdi değil, gelecek programda bunları ele alacağız inşallah. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Fi emanillah.